Yani herkes bilir.
Şuraya çöpün yanına biz ona yemek attık. Ondan sonra geldi gitti, geldi gitti.
Altında da bu kan falan aktı buralara.
Karnında da var.
Karnında yok.
Arkasında var galiba.
Sırtında, şurasında var.
Şuraya at, şuraya yattı. Oradan da.
Yardım edileceğini anladım.
Korkmuş ama bayağı.
Biz bunu götüreceğiz ancak.
Yok götürürüz zaten. Biz hani sahipsiz biz.
Evet.
Burada Allah rızası için.
E, tedavisini yaptıracağız ama e, sizden ricam varsa şüpheli birisi mutlaka jandarmaya söyleyelim. Hani, evet, söyleyelim jandarmaya. Ben şimdi onları bekleyeceğim, beraber şey yapacağız. E, yazık ya. Biz hani, hani hepsini kurtarmaya çalışıyoruz. Keyfine hayvan olur mu?
Kurtulur mu peki?
Tavuğuna dalmış diyor çocuklar.
Bilemiyorum şimdi o hani
Tavuğuna dalmış, tavuğuna dalınca vurmuş.
belli o zaman kim oldu. Tavuğuna dalgan kişi bellidir.
Ben bilmiyorum. Bu çocuklar gördüler.
Ben de gördüm.
Biliyorsun değil mi? Tamam. Hiç korkmayın. Söyleyin jandarmaya böyle böyle. Tavuğuna dalmış diye. O da hayvan, bu da hayvan. Bundan dili yok ki.
Alabilecek mi abi? Dursun abi şoka giriyor galiba.
Biraz
Kan kaybetmiş sanırım galiba. Baksana hiç kıpırdayamıyor. Sadece bakıyor.
buduna vurmuş.
Nereden?
Zaten orada var kanıyor. İki üç tane var.
Hadi bakalım.
Oğlum.
Gözünüzün önünde vurdu değil mi? Neyle vurdu? Tüfekle.
Çocukların gözünün önünde vurmuş ya.
Kaç el ateş etti?
İki kere. İki sefer.
İki kere ateş etti.
Sebep ne? Kaç tane tavuğunu şey yapmış? Onu mu sebep?
Ya bakalım da onun mu? Ya demiş ki bu mu köpek şey tavuk yiyen demiş, atmış yani.
Hani o da belli değil yani tavuk yiyen bu, o da belli değil değil mi?
Belli değil. O da belli değil.
Peki şimdi jandarma olayı biliyor. Haydi koruma birimi var jandarmada yine. Hayvan durumu izleme. Onlar da şey yaptılar. Şimdi savcılığa bildirilecek.
Hı.
O şahıs her kimse bunun cezasını çekecekler. Bizler şikayetçi olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Sizler de şikayetçi olursanız, ha komşumuzdur derseniz ayrı mesele ama e, şikayetçi olmak lazım.
Ya böyle şeye karşıyız.
Bir de olmasın.
Komşu olsun olmasın. Ya karşıyız böyle şeye.